Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 20-26 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hafta boyunca Merkür ve Mars Boğa burcunda ilerliyor olacak. Hafta boyunca özellikle yakın çevreniz, akrabalar, kardeşler, komşular sizin için biraz daha ön planda olabilir. Onlarla daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor olacak. Venüs İkizler Burcu'nda ilerlerken evinizle ilgili konularda daha keyifli etkiler veriyor. Özellikle aile üyeleriyle bu dönemde bir araya gelmeniz, sosyal etkileşiminizin artması mümkün. Ev içerisinde bazı davetler de verebilirsiniz. Evinizle ilgilenmeniz ve evinizi güzelleştirmeniz de mümkün sevgili balıklar. Venüs'ün Jüpiter'le yapacağı olumlu açıda sizi destekliyor olacak. Bu hafta içerisinde bu tarz sosyal konularda, özellikle aileyle olan ilişkiler konusunda destek alacaksınız. 20 Nisan'da Ay Boğa burcunda olacak. Ay Boğa burcundayken hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle o gün biraz daha fazla telefon trafiği artabilir günlük hayatınızda veya bazı kısa seyahatler gündeme gelebilir. 21'inden sonra Ay İkizlere geçecek. Salı ve Çarşamba günü evinizle ilgili konular daha fazla gündeminizde yer alabilir. Annenizle ilgilenmek, ebeveynlerle ilgilenmek için de bugünleri değerlendirebilirsiniz. 23 Nisan'dan itibaren Ay Yengeç Burcu'na geçmiş olacak. Ay Yengeç Burcu'nda geçerken duygusal enerjiniz daha yükselecek. Özellikle aşk ve romantizmle ilgili konular sizin için biraz daha öncelik taşıyabilir bugünlerde. Çocuklarınızla ilgili de konular gündemde olabilir ve onlarla daha fazla iletişim, ilişki içerisinde olabilirsiniz ve keyifli bazı paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Hafta sonunda Ay Aslan Burcu'nda olacak. Cumartesi akşamından itibaren Ay Aslan'a geçiyor. Bu hafta sonu belki günlük hayatınızla ilgili, rutinlerinizle ilgili konular, yani evde birikmiş bazı işler olabilir. Onlara zaman ayırabilirsiniz. Kişisel bakımınız, sağlığınızla ilgili bazı konular olabilir. Onlara zaman ayırabilirsiniz. Biraz meşgul olabileceğiniz bir hafta sonu olacak sevgili balıklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.